Selam arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizle beraber bir tane video çekeceğim. Konumuzda yem, protein yüksek e, proteinli yavru balıklar için bir yem hazırlayacağız. E, ama sırf onlar için değil, sonra suyla karıştırıp hafif böyle toplar halinde koridoraslar için esasında düşünüyorum ben bunu, çöpçü balıklarımız için. Şöyle bir şey getirdim yurt dışından. Bu esasında yabani kuşların yüksek protein alabilme yemi. Yani sırf pörtü böcekten beslenen doğadaki bu kuşları desteklemek amacıyla satılıyor. İnsanlar işte bahçelerindeki kuş, e, kurdukları kuş evlerinde yaban hayvanlarına yem veriyorlar. Bu, bu şekilde de bir kurutulmuş pörtü böcek yemi aldım. Bunun içinde hiç tahıl yok. Tamamıyla kurutulmuş böcekçiklerden ibaret. yüzde kırk beşi ipek böceği ıı, larfası. Larfa da değil, pup şey oluyor. Ee, kelebek çıkmadan evvelki durumun kurutulmuşu. Türkçesini söyleyemedim şimdi. Puppen diye geçiyor Almanca. yüzde otuzu Mehlwürmer, yani ıı, un kurdu. yüzde yirmi beşinde Gammarus'tan itibaren bu yem. Böyle bir şey. Bunu şimdi kahve değirmenimizden geçirip yem haline geçireceğiz. Ben sizi şimdi şöyle döndürüp birazcık ters olacak değil mi? Hmm, videoda nasıl olur acaba? Şöyle koymam lazım. Bunu koyacak şöyle bir şeyim yok. Şöyle yapayım. Yan çevirip de koyayım size. Yine de yine böyle yapacağım. Yapacak bir şey yok. İnşallah çok ters olmaz sonra video bittiğinde. Ee, şimdi bir açalım ufaktan. Alayım. Evet. Hoppa. Şöyle. Ben kalanını buzdolapta veyahut dondurucuda saklayacağım bunun. Çünkü bana tabii bu kadar birden hepsi kullanmayacağım için ufak porsiyonlar halinde şöyle kavanozumuzu da hazırlayalım. Kaşığımızı da alalım. Şöyle. Bakın şöyle getireyim. Nerede kameramız? Şöyle. Evet. Bunun içinde un kurdu. Şu ince uzunlar. Şu küçükler Gammarus. Şu öndeki. Şu da Evet, şuradaki iri olan parçalar um, ne demiştik? Seidenpuppenraupen neydi Türkçe? İpek böceği larvası ve larvadan sonraki aşamadaki durumu şöyle gözüküyor kurutulmuşu. Yani larf, larva dönemini bitirmiş, kelebek olmak üzere kapsüle olduğunda kurutmuşlar bunları pupun halinde. O şekilde. Şimdi şöyle biraz koyalım içine. Bu kadar yeter herhalde ilk aşama için. So. Şimdicik. Evet, bunu istediğimiz kalınlıkta bu şekilde yapabiliriz. Ben mümkün olduğu kadar ince yapacağım. Nedenini de size açıklayayım. Avrupa'da çok güzel böyle kurutulmuş pörtü böcekten un halinde yem şeklinde satan bir firma var. Ama bizim piyasaya göre tabii çok pahalı. yüz gramını on beş euroya satıyorlar. Ee, muh- muhtemelen bundan daha kalitelidir diye düşünüyorum. <laughs> Umarım sırf fiyatı kaliteli değil, kendisi de kalitelidir. Ee, ve onu böyle hafif suyla top haline getirdiniz mi koridoraslara falan küçük bilye halinde çok güzel verebiliyorsunuz. Şimdi onu da deneyeceğiz birazdan. Şöyle ben bir iki tane şöyle hazırlayayım. Yani işlemimiz bu. Şimdi ben bir stop basacağım. Birazdan devam edeceğim videoya. Ee, bir iki böyle öğüteyim. Azıcık çoğalsın. Ondan sonra bir de ıslatıp top haline getirmeye çalışacağız ve ondan sonra beraber yemleyeceğiz. Evet, ikinciyi öğüttüm. Evet arkadaşlar, üç tur öğüttüm. Bayağı oldu miktar olarak kavanozumuzda, kavanozumuzda. Zor bir kelime oldu benim için. Ee, birazdan da şimdi şunları bir kapatalım. Fişini çekelim. Ne olmaz ne olmaz. So, şimdi sizi tekrar döndüreceğim. Bakalım videoda nasıl olacak, böyle döndür döndür. Umarım başınız dönmemiştir. Şöyle. Neyse, bunları sonra temizleyelim. Şimdicik aa, denememize küçük kaşığımı alayım bir saniyecik.
Evet, küçük kaşığımı da getirdim. Şimdi hobur olan şu tankım. <laughs> Hobur olan yani bayağı e, iştahlı balıklar diyeyim. Burada gök kuşakları var. Küçük tetralar var içinde. E, Kubotai rasbora yavruları var. E, Naked rasbora var içinde. E, birkaç tane çöpçü var arkalarda. Yani bayağı normalde iştahlı, güzel yem yiyen türler. Şimdi şöyle sizin de rahat görebileceğiniz şekilde şuradan birazcık vereyim, bakayım nasıl bir tepki verecekler. Görüyorsunuz yem çok ince bir tabaka halinde yüzeye dağılıyor. Azıcık yaklaştıralım. Şöyle.
Dinleme deneyimine değişiklik katmaya ne dersin?
Ve oh, bence
Premium'a katıl. Akıllı mix ile çalma listelerine şarkı önerileri eklensin.
seviyorlar. Sevdiler mi?
İstersen bir jam başlatarak arkadaşlarını davet et ve çalma listelerine ekle.
Fındıklıyorlar ama hakikaten yiyorlar mı? Yoksa sırf merak mı gideriyorlar? Bakacağız.
Bilgi edinmek için reklama
Şu anda bayağı yiyorlar gibi. Evet, bence iyi gidiyor.
Her zaman geç kalan
Yani bunu ister böyle, ister yavru, yavru yemine karıştırarak e, vereceğim. Ama birazcık nasıl diyeyim, kuru olmasına rağmen e, tabii kalan bir nem oranı var ve biraz yağlımsı gibi hafif yapışıyor. Yani tam bizim kuru granül gibi, yem gibi değil tabii ki. Çünkü doğal maddeden oluşma bu tamamen. Pörtü böceklerin unu. Ee, evet, yani bunlar ama yani yerde hiç kalmadı gibi. Hatta koridoraslar kokusuna gelmeye başladı arkalardan. Yavru koridoraslar. Bir sterbai görüyorum, bir panda görüyorum. Vatozlar aktifleşti kokusunu duyunca. Yani bence güzel bir ek mama oldu bu. yüzde yüz doğal pörtü böcekten oluşan. Evet, ben sevdim bu işi şahsen. Şimdi bir de şöyle bir şey size anlatmıştım. Yurt dışında bir yem satılıyor. Çok kaliteli, çok güzel. Sırf böyle pörtü böcek unundan yapılma. Ve onu şöyle hazırlıyorduk. Bilhassa Corydoras türleri için. Şundan alıyoruz bir miktar. Şöyle. Bakalım aynı sonucu verecek mi bu da? Merak ediyorum. Ondan sonra buna, hopsa neredesiniz? Burada. Şöyle biraz su verelim. Çok mu verdim?
Evet, biraz fazla oldu bence. Çok ıslak oldu mu çünkü o zaman yapışıp duruyor. Ötekinde öyleydi. Tabi bu aynı sonucu verecek mi bilmiyorum. Birazcık daha kaba kaldı benimkisi sanki. Yani iri kaba kaldı <laughs> derken. Biraz daha tanecikleri iri kaldı gibi. Azıcık daha kuru atalım üstüne. Hamuru yoğururken suyu fazla gittiği zaman da öyle yapıyor hanımlar. Ben de yapayım öyle. Biraz suyu fazla gitti hamurumuzun. Hoppa. Ben sizi şöyle koyayım da iki elimde boşalsın. Şöyle. Şöyle yapalım. Hah, evet, o zaman gözüküyor ne yaptığım en azından. Şöyle. Evet, bence şimdi kıvamı daha iyi oldu gibi. Sıyıralım nemli olan parçalarını. Tık. Bir daha şöyle öveyim. Daha yoğurayım daha doğrusu. Öveyim de ne ya. Benim radyo da ayıp şarkılar çalmaya başladı ama idare edin durumu. So. Şimdi şunu şöyle koyacağız. Öbürkünde şöyle bir şeyler yapıyorduk. Halen hmm, nemi birazcık fazla bence ama bir deneyelim bakalım ne kadar başarılı olacağız. Yok, çok nemli. Çok nemli, azıcık daha karıştıracağız hamurumuza kuru. Evet. Deneme yanılma yöntemi ilk kez sizle beraber yapıyorum. Önceden hiç denemediğim için böyle biraz sabırlı olun. Beraber şunu kıvamına getirelim umarım. So. Game. Hmm. Öteki kuru olan herhalde daha ince olduğu için böyle tutuyordu top top yaptığımızda. Bu birazcık çok dağıldı ve bastırınca çok nemi çıkıyor halen. Halen çok ıslak gibi geldi bana. Azıcık daha karıştırayım. Madem bu kadar denedik, onu tam yapmaya çalışalım. Belki daha da ince öğütmem lazım. Bu bile kaba gelmiş olabilir. Kaba kalmış olabilir. Yani iri, çok iri taneli kalmış olabilir. Daha da ince, incecik öğütmem gerekiyor belki. Tam da onu bilmiyorum. Onu kıvamında çözemedim tabii.
Neyse. Böyle de çok tane tane oldu. Bir yumurta mı kırsak içine? Ha ha ha. Tabii ki espri. Hani bağlasın amacıyla diye söylüyorum. Ama ona benzer bir şey yapma şansımız da olabilir belki. Başka bir şeyle bir düşünmem lazım. Tabii ki çiğ yumurta olmaz. So. Kaç dakika oldu? on iki buçuk, on üç dakika oldu. Sizi bayağı beklettim ama bir daha deneyelim. Yok, olmayacak. Bu tutmayacak. Bunu bağlayacak bir şey lazım bize. Bunu anladım ben. Ya daha ince öğüteceğim. Bunu birkaç denemem lazım. Normalde böyle ötekisini, öteki bahsettiğim yemi yaptığınızı böyle şey yaptınız mı, tam ıslaklığın kıvamını buldu mu top gibi kalıyor. Ondan sonra iki parmak arasında güzelce top haline getiriyorsan bu tamamen dağılıp gitti şimdilik.
And I had a long day in court, shit stress.
Kıvamını bunu tutturamadık.
Get me out. Now I'm headed to the county.
Neyse.
Gotta do a video.
Yine de telef etmeyeceğiz bunları.
Used to live in luxury. I don't wanna live here.
Bir saniye sizi bir bekleteyim.
The walls is gray, the clothes is orange.
Şuradaki tanka parmaklarımı yıkaydım.
Broke, the food is garbage. Niggas is labeled with the circumstances.
Ops, kahvem var üstünde dökülmesin.
Murked advances, drug money to rap money, work advances. Niggas ran and told me I should have murked in Kansas.
Bir dakika, geliyorum hemen.
Ten knocked me on D block when I was burning the hem. Had a brick in the stash, hope they don't take they gon' let me out when I hit my cell block.
So, alayım sizi.
Me out.
Şincik. Artık parmağın bulaşığını bir şekilde tabii değerlendireceğiz. Valla bunlar bence sevdi. Bunlar yiyor bu olayı. Götürüyorlar. Gökkuşakları, tetralar bayağı hopur hopur. Burada sırf gökkuşağı var. Ha doh, birkaç tane tetra var ama geneli gökkuşağı, kalitavalar var burada büyüyen. Ve onlar da hmm, bir tadına bakıyorlar ve güzel diyorlar. İçinde bir de çok nadir olan, Türkiye'de muhtemelen şu anda sırf bende var. E, Red Mutzel diye bir Hüfeze Brikon Spitz bir tetra türü, kırmızılı olanlar. Bunları sağ olsun İrlanda'dan bir kardeşim bana getirivermişti minnacıkken. Şimdi bayağı büyürler. Onlarla da ileride ilk üretim deneyimlerini yapacağız. Ama o başka bir konu. Evet, videomuzu burada sonlandırayım. Bayağı oldu. Yani dediğim gibi kuru olarak bu şekilde yemleme güzel. Ee, balıklar yiyor, e, seviyorlar. yüzde yüz Ee, doğal pörtü böcekten oluşan, protein oranı yüksek bir doğal mama yapmış olduk böyle. Ve bunu, bu top yapma olayını bir daha birkaç ben bir deneyeyim de ondan sonra böyle şimdi çok acemice oldu hepsi. Beraber deneyince tutturamadık. Neyse, her zaman her şey birden olmuyor. Evet, bugünlük bu kadar. İleride başka videolarda tekrar beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi hobiler.